Merhaba, bu videoda İşbir Sentetik halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. 10, 11 ve 12 Kasım tarihlerinde 3 gün talepler toplanacak. Bir lot 11.85'ten satılacak. İskonto oranı %21.7. Toplam 31 milyon 20 bin lot halka arz edilecek. Arz sonrası halka açıklık oranı %22 olacak. İssen kodu ile Yıldız Pazar'da işlem görecek. Dağıtım türü oransal. Tahsisat oranlarına bakalım. %2 şirket çalışanlarına dağıtılacak. %30 yurt içi kurumsala, %10 yurt dışı kurumsala. Bizi ilgilendiren kısma gelelim. Bireysel yatırımcıya %35 artı %23, toplamda %58 dağıtılacak. Fakat bu miktar da iki gruba ayrılmış. 1000 lot ve altı talepler kendi aralarında hesaplanacak. 1001 lot ve üzeri talepler yüksek talep grubuna girecek ve yine kendi içinde hesaplanacak. Geçmiş halka arzlarda da benzeri olmuştu ve küçük yatırımcı için 1000 lot altı daha çok lot vermişti. Geçmişte oldu diye hep böyle olacak değil ama 1000 lot altına katılırsak daha çok lot alma şansımız daha fazla görünüyor. 1 milyon veya 500 bin lira civarında talep yapma imkanınız varsa ve yapmak istiyorsanız 1001 lot üstü daha fazla lot alabilirsiniz. Hangi bankalardan katılabiliriz? Videoyu durdurup bankanız var mı kontrol edersiniz. Banka uygulamalarında veya internet sayfalarında halka arz menülerinden talep girişi yapıyoruz. Hisse senedi aldığımız ekrandan değil. T1, T2 bakiyeler geçerli değil. Blokeli teminatlı talep girişi yapabiliyoruz. Ekranda ilk 5 gün tavan fiyatlarını görüyoruz. 180 günlük bedelli sermaye artırımı yapılmayacağı ve bir yıl boyunca halka arz fiyatı altında hisse satılmayacağı yönünde taahhütler verilmiş. Fiyat istikrarı 30 gün boyunca uygulanacak. İşbir, Big Bag denilen ambalaj ve halı tabanları üretiyor. Toplam hasılatın %80'ini Big Bag, %15'ini halı tabanı oluşturuyor. Ana ürünler Big Bag ve halı tabanı. Diğer ürünler sadece %5'lik bir orana sahip. Satışlar toplamda bu sene artmış görünüyor. 2020'de ürünlerin %65'i ihraç edilmiş. Bu sene biraz azalmış. En fazla satış Avrupa Birliği'ne, sonra yurt içine, ardından Amerika'ya yapılıyor. Şirketin %89'u İşbir Holding'e ait. Dolayısıyla yönetim İşbir Holding hakimiyetinde. Burada güzel olan hisseler A grubu, B grubu gibi imtiyazlı gruplara ayrılmamış. Bütün hisselerin eşit oy hakkı var. Halka arz geliri işletme sermayesi olarak kredi borçlarının ödenmesinde ki şirketin kredi borcu çok fazla, 597 milyon, Ve yatırım finansmanında kullanılacakmış. Cari oran 1.33, yani yeterli işletme sermayesi mevcut. Kredilerin varlıklar oranı %59, piyasa değerine oranı %36. Bu borç çok fazla. FK 21. Borsa İstanbul'da daha düşük FK'lı, daha az borçlu birçok şirket bulunuyor. Bu açıdan hisse fiyatı bence ucuz değil. Ama bu halka arza da katılabiliriz. Hoşça kalın.